Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her cuma olduğu gibi haftanın nabzı yayınıyla karşınızdayım. Bakalım bu hafta neler yaşanmış? Haftanın minik özetini sizlere anlatacağım. Haftanın ilk günüyle başlayalım dilerseniz. Pazartesi günü neler yaşanmış? Bir kullanıcı yalnızca sıfır virgül sıfır yetmiş dört bitcoin, yani bu iki yüz dolar. iki yüz doları taşımak için yanlış, yanlışlıkla yaklaşık yirmi bitcoin, yani beş yüz bin dolar ödüyor ve tek bir bitcoin işlemi için A B D doları cinsinden ödenen en pahalı işlem ücreti rekorunu kırıyor. Ödemeyi yapan cüzdan yüz yirmi binden fazla işlem gönderip alan bir bitcoin uzmanı kullanıcısı. Ee, Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin'in de Twitter hesabı bilgisayar korsanları tarafından hedef alınıyor. Saldırı sonucunda hackerlar zararlı bir web linki içeren bir tweet yayınlıyorlar. Bu linkin bir kimlik avı saldırısına yönlendirdiği düşünülüyor. E, Buterin'in hesabı güvende mi sorularını akla getiriyor. Çünkü bilgisayar korsanlarının ele geçirdiği hesaptan yapılan paylaşımlar kısa sürede fark ediliyor ve Buterin'in Twitter hesabının hızla kurtarıldığı bilgisi alınıyor. Korsanlar Ethereum yeni proto e, güncellemesini alan bir N F T'nin duyurusunu taklit eden bir tweet atıyorlar. Ee, ve bunun tehlikeli olduğu konusunda hemen uyarıyorlar. Vitalik Buterin'in Twitter hesabının saldırıya uğradığını fark ettik. Lütfen paylaşılan zararlı bağlantıya tıklamayın şeklinde uyarıda bulunuyorlar. Haftanın ikinci günü Salı gününe döndüğümüzde A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler e, Salı günü saat on yedi sıfır sıfırda Senato Bankacılık Komitesi önüne çıkarak ifade verdi. Gensler duruşma için hazırladığı dosyaya göre e, birçok kripto paranın menkul kıymet olduğunu ve S E C tarafından regüle edilmesi gerektiğini tekrarladı. Gensler hazırladığı dosyada kripto paraların büyük çoğunluğunun menkul kıymet yasaları kapsamında olduğunu bir kez daha dile getirirken bu tür varlıklara para aktaran yatırımcıların menkul kıymetler yasalarına uymak zorunda olduklarını da hatırlattı. Bir diğer haberimiz Berlin merkezli bir kripto para saklama şirketi olan Finoa, kurumsal müşterilerine saklama cüzdanı altyapısı aracılığıyla merkezi olmayan finansın yani DeFi uyumlu bir biçimine kolay erişim sağlamak için hizmet paketini genişletti. Bu yılın başlarında Finoa, Alman mali düzenleyici BaFin'den düzenleyici onay alarak bu yenilikçi hamlenin önünü açtı. Finoa Connect adı verilen yeni teklif, özenle seçilmiş izin verilen DeFi platformları, Web üç uygulamaları ve blockchain yönetişim senaryoları listesiyle entegre olarak üç yüzden fazla kurumsal müşteriye hizmet veriyor. Çarşamba gününe döndüğümüzde kripto para pazarlamacısı ve OneCoin dolandırıcılığının kurucu ortağı Carl Greenwood yirmi yıl hapis cezasına çarptırıldı. dört milyar dolar gelir sağlayan bu plan Dünya çapında üç buçuk milyon insanı mağdur etti. E, Greenwood adaletle yüzleşmeden önce cömert satın alımlar yaparak üç yüz milyon dolar kar elde etti. OneCoin'in blockchain'i veya gerçek kripto parası yoktu. Bu da onu büyük bir dolandırıcılığa dönüştürüyordu. E, Ripple'a döndüğümüzde Ripple Labs, Hong Kong, Singapur, İngiltere ve Dubai gibi yerlerdeki daha uygun düzenleyici ortamları gerekçe göstererek işe alımların yüzde seksenini A B D dışında gerçekleştirmeyi planlıyor. Ripple'ın C E O'su Brett, S E C ile devam eden hukuki mücadelede sırasında iyimserliğini dile getirerek şirketin uğradığı önemli yasal masrafları da vurguladı. E, Ripple Başkanı Monica, şirketin X R P'nin menkul kıymet olarak sınıflandırılması konusunda A B D S E C'e karşı hukuki mücadelesini sürdürme niyetinde olduğunu da belirtti. Davada bir miktar netlik ortaya çıksa da Ripple işini küresel olarak genişletme planları ve sınır ötesi işlemlerde X R P kullanım durumları ile iki bin yirmi dörtteki bir duruşmaya hazırlanırken S E C'in tutarsızlıklarını kanıtlamayı amaçlıyor. Ve A B D enflasyon rakamları da açıklandı. A B D'de yıllık enflasyon Ağustos ayında yüzde üç virgül yedi olarak açıklandı. Manşet enflasyonun yüzde üç virgül altı olarak açıklanması bekleniyordu. Fed'in odaklandığı çekirdek enflasyon ise beklentilere paralel olarak yüzde dört virgül üç olarak açıklandı. Çarşamba günü önemli açıklamalarındandı. Ee, Perşembe gününe döndüğümüzde S E C, e, resmi web sitesi üzerinden yayınladığı gönderide Stoner Cats isimli bir animasyon dizisinin arkasındaki şirket, e, Stoner Cats iki, e, sekiz milyon dolar topladığı N F T koleksiyonu nedeniyle kayıt dışı menkul kıymet satışı suçlamasında bulundu ve yaptırım uyguladı. Tamamen N F T'ler tarafından finanse edilen Stoner Cats'in yapımcıları suçlamayı kabul etmedi ancak reddetmeye dair herhangi bir girişimde de bulunmadı. Bunun yerine bir milyon dolar para cezası ödemeyi kabul etti. X R P token'ın arkasındaki şirket olan Ripple Labs yine, e, Perşembe gününde konusuydu. Yaptığı açıklamada, e, Liquidity Hub, e, platformunu güçlü bağlantılara ve yenilikçi ortaklara sahip olduğu iki bölge olan Brezilya ve Avustralya genişlettiğini duyurdu. Şirketin açıklamasına göre işletmelerin tek bir, e, app aracılığıyla dijital varlıklar için birden fazla likidite kaynağına erişmesine olanak tanıyan, ayrıca gelişmiş ticaret özellikleri ve işlem sonrası ödeme imkanı sunan bir hizmet. Cuma gününe döndüğümüzde popüler mesajlaşma platformu Telegram'ı biliyoruzdur hepimiz. Ton'u ve Web üçü altyapısı haline getirerek kullanıcı arayüzünde ağa özel sistem oluşturdu. Blockchain faaliyetlerinde Ton ağını kullanacağını açıklayan şirket, Projenin yerel token'ına da bir hareketlilik kazandırdı. E, Telegram ve Ton birlikteliği aslında eskiye dayanıyor. Telegram Ton blockchain'i iki bin on sekizde geliştirmeye başlamıştı. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nu kayıtsız menkul kıymetler sattığı iddiasıyla açtığı davanın ardından Ağustos iki bin yirmide planlamadan vazgeçildi. Proje ertesi yıl onu hayatta tutmak için Ton Vakfı'nı kuran topluluk üyeleri tarafından benimsenerek konuyla ilgili çalışmalara başlanmıştı. E, kripto sektörün temel taşlarından biri olan E T F konusuna dönelim. Nasdaq'ın son hareketiyle yeniden gündem oldu. Nasdaq Brezilya'da faaliyet gösteren varlık yöneticisi Hashdex'in spot ve vadeli işlemlerde Ethereum E T F'ini listelemek için Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na resmi olarak başvuru talebini gönderdi. Başlatılması planlanan, planlanan kripto E T F'inin vadeli işlem sözleşmelerinden mi yoksa spot fonlarda mı tutulacağı başvuru sürecinin merkez konusu oldu. Hong Kong'a döndüğümüzde Hong Kong Yasama Konseyi üyesi Johnny, Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin'in Hong Kong'un gelecekte kripto para birimlerine yönelik dostluğu hakkında yaptığı yorumlara yanıt olarak on beş Eylül'de sosyal medyada yanıt verdi. E, bölgeyi daha iyi anlamak için Buterin'i Hong Kong'u ziyaret etmeye içtenlikle davet ettiğini söyledi. Ayrıca Hong Kong'daki durumu paylaşmak için ilgili kurum ve kuruluşlarla koordinasyon sağlayacağını söyledi. Evet, her gün yaptığımız gibi gram altına bir bakalım. Gram altın bin altı yüz altmış dört T L arkadaşlar. Çeyrek altın iki bin yedi yüz altmış T L. Yarım altın beş bin beş yüz otuz sekiz T L. Tam altın on bir bin kırk iki T L. Cumhuriyet altın on bir bin iki yüz altmış altı T L. Her gün diyorum çünkü biz Spotify'da podcast yayınlıyoruz arkadaşlar. Günlük bülten şeklinde. O gün yaşanan, e, gelişmeleri kısa kısa üç dakika kadar sürecek şekilde, vaktinizi almayacak şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Yine her günlük bültenin sonunda da altın fiyatlarına da birlikte bakıyor oluyoruz. Evet arkadaşlar, haftanın nabzı programı bu kadardı. on yedi otuzda her cuma on yedi otuzda tekrar hatırlatıyorum. Ben burada oluyorum ve sizlere o hafta yaşanan önemli gelişmeleri aktarıyor oluyorum. Ee, sizler de haberdar olmak isterseniz, o hafta ne yaşanmış, hangi önemli gelişmeler olmuş bilmek isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. E, haftaya cuma tekrar haftanın nabzı yayınıyla karşınızda olacağım. Görüşmek dileğiyle.